Kanalıma hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz? Hani nerede? Aa, her yerde varmış. Ay ne kadar çok dolmuş buralar değil mi? Yine yerden mi alıyorsun karları? Atma babam, o telefona gel. Aa! Eymen. Sakın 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 sakın. Ah! Atma diyorum sana. Gel buraya. Ah! Gel buraya. Gel kedicik gel. Hop. Tutturamıyorum seni. Ay ay. Ah. Oğlum bir lokma almışsın eline. O da görünmüyor. Çok güzel kar yağıyor Eymen. Hayır. <laughs> Bak buradaki karları hep almışlar. Eymen, Eymen, Eymen. Oh, <laughs> yüzüne mi geldi? Gel çabuk, yanağına geldi. Dur. Dur bekle bir. Bekle. Dur içine girdi. Dur dur dur. Oğlum baban atmıyor atmıyor. Atınca da tam isabet. Dur orası kayar. Kayar, su var mı bakalım, donmuş mu su varsa da. Şuradaki Eymen. Eymen sana çok büyük bir kar atıyorum. Eymen atıyorum. Yavaş kayar ayakların. Su birazcık varmış, donmuş mu? Bizim evimiz de hemen şurada. Ne istiyorsun? O büyük karı ben yerden buldum. Birisi birleştirmiş. Dizlerin hep ıslandı şu an. Hep ıslandı dizlerin. Ben senin için hazırlayayım. Al. Dur hazırladım senin için. Ah. Bak en büyüğü geliyor. Atmadım tamam al. Atmak yok ama tamam mı? Bak kayıyor burası. Kayıyor kayıyor. Aa! Üstüme hep kar yaptın Eymen. Ben şuradakileri alayım biraz o zaman. Sen alma tamam mı? Hemen alacak zaten, alma dedim ya. Ah! Atıyorum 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 atıyorum. Pişt. Elim dondu Eymen, hissetmiyorum. Bakın sarardı elim. Morardı sarardı. Kıza her şey oldu şu an. Hadi gel artık. Çok kaygan babacım oralar, o yüzden de. Yerden alma bak, her yerde kar var. Yukarılardan bankların üzerinden alabilirsin. Babacım. Bank bank, oturma bankı. Oturaklar, sandalyeler işte, ne diyorsan ona babacım onlar. Bir yüzünü görebilir miyim? Atma. <laughs> Telefona gelecek. Aa. <laughs> Ay.
Hayır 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 hiç değme babacım. Birikmiş mi oraya? Ellerin üşümedi mi şu an? Benim dondu ellerim. Ben gideyim de bir kaçayım ya, sen gelme. Saklanırım ben sen.
Saçma saçma.
Ne, bir bak bakayım yüzüme. Yüzüme bir bak. Üşüdün değil mi? Bir saatte oldu bu kar Eymen. Alma alma, yerden alma. Şuradan alabilirsin. Yerden alma Eymen'cim. Hayır, yerden yapma kardan adam. Bak yukarıda koltuğun üstünde, bankın üstünde var bak. Hayır at. At. Bak orada kardan adam gibi bir şey var. Yani kardan adama benzetmeye çalışmışlar ama her şeye benzemiş. Ellerini üşümedi mi? Getir bakayım ellerini. Ay eldiven de yok. Hazırlıksız yakalandık.
Ne var? Orada ne var?
Nerede?
Orada.
Orada bir köprü var. Gel gidelim. Çok güzel bir köprü. Beğendin mi bugün buraları? Ben ilk defa kar gördüm bu kadar. Bir yapay karda oynamıştım Snow Park'ta. Allah Allah. Ayaklarım üşüdü. Eymen. Eymen. Hadi şu köprünün üzerine doğru bir gidelim. Oo. Gel şuradan köprünün oraya bir bakalım. Su varsa belki donmuştur su. Hiçbir kar var. Eymen gel artık gel. Şuraya birisi bir şey asmış ama o ne, tuvalet kağıdı asmışlar. Bu ne ya? <laughs> Şuraya bak, ne alaka.
Nereye asmış?
Millet kurdela bağlar ağacı. Fatih'te ağaca tuvalet kağıdı asmışlar arkadaşlar. <laughs> Ben hiç elimi değmedim ve elim şu an donuyor. Senin üşümedi mi ellerin? Çıplak şu an. Bak yerden alma, sana bir fikir vereyim. Bak nereden alabilirsin? Bak şuralardan alabilirsin babacığım. Bak burada.
Kim için onu?
Hayır. Oraya hep köpekler, kediler tuvaletlerini yapıyor. Al. Hemen. Sana atıyorum. Hazır mısın? Aa! <laughs> Buradan al. Eymen'cim buradan al bak. <laughs>
Orada daha çok.
Aa, üstüme atma. Merdivenler kayar.
Aa bak bak gel gel oraya girme baba. Çimlere basma burada çünkü köpek kedi çok geziyor. Atma sakın, elindekini gördü. Girme dedim babacığım lütfen. Oradan alma Eymen'cim. Oh, bu sefer geldi ama.
Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Ne kalın? Hoşça kalın mı? Hadi hoşça kalın o zaman.